Böyle var ya böyle evre çevre yürü be.
İyi de rakip o niye yani? Burada rakip...
Ya benim rakibim bu.
Elazığ'dan bağımsız milletvekili adayı mısınız?
İnşallah onların için çarpışacağım. Onlar için her şeyi dağıtıp parçalayacağım. Kim olursa olsun. Vız gelir tırıs geçer.
Ya
O kadar yani hiç yanınızda.
vız gelir tırıs geçersin.
Tırıs geçer yani.
Ve her şey Elazığ için mi?
Elazığlar.
Elazığlılar. Buradan size sesleniyoruz.
Okey. Hiç şans yok.
Sana da bu yakışır.
Okey.
Peki Naim abi sen İngilizcen de iyi.
Buyurun. Evet.
Demin saydın mı?
1, 2, 3, 5, 6, 7. What is your name?
What is your name? My name is Asu.
Thank you very much. Okay.
Thank you very much.
Sevgili kakkuşlar, sizin için yarışıyorum.
Güzel konuşmaydı. Oh.
Ulan yakarım sizi lan. Kakkuş geliyor. Kim benim ben? Kim?
Hem konuşkan hem sportmen vekil adayımız. Vekil adayımız şimdi yumruklarla hop hop
Sayın Vekilim sanki seçim gezisinde. Baksanıza uzaktan selam verip kaçıyor hemen.
hop hop hop. Ne yaptın Naim abi ya? Ne yaptın ya? Her yerim battı.
Hadi canım. Dayan kakkuşum. Parçalan lan.
Evet, bizim vekil adayı Gakkoş Naim'imiz acaba direğe tutunup o topun üstünde kalabilir mi?
Naim ata binmiş ya nasip dedi.
Ve çıktı.
Kakkuşlar. Kakkuş.
Seçmenlerim burada.
O Rambo'yu yeneceğim. Kaptan Kuş'u <laughs> yeneceğim.
Kaptan Kusto.
<laughs> O tek gözlü ciri var ya.
Koşla.
Heh, Korsan'ı yeneceğim. Rakip Bakbu'yu da yendim. İtirazı varsa onlar çıksın.
Çamurlar zorladı mı?
Çamurlar o kadar Fırat'ta da büyümüşüm. Demek ki yaşantı biraz ilerliyor. <laughs> Show TV'de her şey için bunu yapan şeyler için, her şey için teşekkür ederim. Bütün personel hepsine teşekkür ve saygıyla sunuyorum.
Bana neden teşekkür etmedin?
Nerede teşekkürsün?
Sevgili Elazığlılar hazırlanın. Gakkoş Naim geliyor.
Kakkuşlar geliyorum.
Evet, vekil adayı Gakgoş Nayim çok fena düştü suya. Bakalım şimdi varillerle savaşı başlayacak. 45'lik delikanlı Gakgoş Nayim bakalım neler yapacak. Bütün Elazığlılar heyecan içinde şu anda biliyorum. Ve Gakkoş gayet güzel geliyor ama karşı tarafta da variller yavaş yavaş hazırlanıyor. İşte bir tane bela geliyor. Geliyor, aman dikkat. Birincisi suya düştü fakat henüz Gakkoş yukarıya çıkamadı. Evet, Gakkoş ilerliyor. Atlıyor varili. Birinciyi geçti. İkinciyi de geçti, bravo. Üçüncüye dikkat et Naim. Üçüncüyü tuttu ve suya indi. Evet, 45'lik delikanlı ne yapacak? Tekrar seyredelim bakalım. Ağır çekimde neler göreceğiz? İşte burada düşüyor sevgili seyirciler. Gakgoş Nayim suyun içinde ve yarışmayı bırakıyor. Evet, eliyle işaret etti. Yarışmayı bırakıyor. Evet sevgili Naim, tebrik ediyoruz seni. Bu yaşta bu da gerçekten güzel başarı. Önemli olan bu mücadeleye girmek ve kendinde bu cesareti görebilmek. Tebrik ediyoruz.
Evet, biraz da söylene söylene geliyor. Naim abi ne oldu çok merak ediyorum.
Ya ben iyi gittim, varil mideme vurdu, nefesimi kesti. Yoksa ben dayanacaktım. Yoksa her var gücümü koymuştum. O kadar da direndim. Üzgünüm kakuşlar, sizi mahcup ettim.
Tıkandın yani.
Bayağı mideme vurdu, tıkandım. Yoksa ben tıkır tıkır gidiyordum.